Ama şu izleyicimize nokta atışı şu yeri bir söyleyelim. yüzde üç yüzde beş yüz arası kar elde etmeniz mümkün diyor. Orası neresi Murat Gültekin?
Türkiye'nin iki denize komşu en şanslı altı ilinden biri olan Balıkesir'in Kepsut ilçesi. Kepsut muhteşem doğası olan, e, orman köylerinden oluşan e, ve özellikle Balıkesir'in merkez ilçelerinin e, haricinde Balıkesir şehir merkezine en yakın olan ilçe ve en bakir olan ilçe. Fiyatların en düşük olduğu bir bölge. Aynı zamanda biliyorsunuz altı Şubat'ta çok büyük bir deprem yaşadık. Ben özellikle o depremi yaşadıktan sonra bütün ekibe şunu söyledim. Bir çalışmalar yapacağımız zaman saha çalışmasında fay hatlarının olduğu bölgelere çok girmeyelim. Fay hatlarının olmadığı bölgelere girelim demiştim.
Sizin alın burası iyi dediğiniz yerlerden fay hattı geçmiyor.
Tabii Kepsut aynen öyle.
Burası da öyle bir nokta mı? İşte ekrana geldi harita. Fay hattı yok. Zaten Kepsut köylerinin yüzde doksan beşine fay hattı yoktur diye belirtmişsiniz.
Evet.
Kayalık bir bölge, kaya bir zemin. Ne vaat ediyor burası izleyicilerimize ve yatırımcıya?
Şimdi Kepsut'un şöyle bir güzelliği var. Bir, insanı güzel. İki, e, biliyorsunuz ben Trakya bölgesinde de çalışmalar yapıyorum. Hırsızlık vakası yok. İnsanlar müstakil evleri olduğu zaman kilitliyorlar. Kapısını kilitlemeden bile çıkıyorlar. Aylarca evinize hırsız dahi girmiyor. Muhteşem bir doğası var. Muhteşem bir tabiatı var. Ve bugün başka illerle kıyasladığınız zaman veya Balıkesir'in işte denize kıyısı olan Bandırma'dır, Erdek'tir, Gönen'dir. Buralara baktığınız zaman fiyatların çok çok uygun olduğu bir bölge. Yatırım yapılabilir. Aynı zamanda da özellikle hani kentlerde yaşayan, ya biz yaşlanınca işte bir yerimiz olsun, hem ekelim biçelim hem de orada yaşayalım diyecek insanlar için biçilmiş bir kaftan. Kepsut bölgesi fiyatların çok uygun olduğu bir bölge. Baktığınız zaman insanı güzel, doğası güzel ve dolayısıyla baktığınız zaman Kepsut'un bir tarafı Bursa. Üst tarafına baktığınız zaman Susurluk. Aynı zamanda İzmir otobanına yakın. Aynı zamanda Balıkesir merkeze yakın. Aynı zamanda ilçe merkezinde üniversite var. Aynı zamanda planlanan bir baraj var. Ve muhteşem yeraltı sularına sahip. Aynı zamanda Kepsut merkezle Balıkesir merkez arası yaklaşık yirmi dakikalık bir araç mesafesine sahip. Ve aynı zamanda Kepsut'un toprakları inanılmaz verimli. Mesela çok eskiden Kepsut'un eski adı Kesbit'miş. Bir ürün ektiniz, ektiğiniz ürün topraklar o kadar verimli ki hasat yapıyorsunuz, kesiyorsunuz, yerinde yeniden bitmesinden dolayı Kesbit kelimesinden türettiği bir isim, eski adı.
Hı hı. Yeniden çıkıyor.
Dolayısıyla zamanla Kepsut olmuş. Mesela Çanakkale'deki bazı emsal coğrafi özelliklere sahip bölgelerle kıyasladığınız zaman E, Bursa ile kıyasladığınız zaman, işte Trakya bölgesiyle kıyasladığınız zaman fiyatların gerçekten çok altta olduğu, yatırım yapılabilecek bir bölge olduğunu keşfettik.
Hı hı hı.
E, hem imarlı arsa olarak hem tarla vasıflı arazi olarak kesinlikle yatırım yapılması gereken, hem topraklarının çok bereketli olduğu, hem de ben hep şunu söylüyorum. Adı çok çıkmış, herkesin bildiği, duyulduğu bölgeye yatırım yapmaktansa kimsenin konuşmadığı bölgelere yatırım yapmak yatırımcıya daha çok kazandırır.